Sevgili dostlarım, bu videoyu izledikten sonra iyileşmenizi umut ediyor, hoş geldiniz diyor ve iyi seyirler diliyorum. Sizler için birçok sonuç vermiş şifa teknikleri buldum, hazırladım. Bunlar tescillidir. İyileştim, şifa buldum diyenlerin yöntemleridir. Ben bunu uyguladım, şifa bulmadım diyor iseniz illaki bunların içerisindeki bir tanesi sizlere şifa olacaktır. Ben ne kadar şifa yöntemleri versem de sizler topuk dikenini oluşturan yanlışlara devam ederseniz topuk dikeniniz asla iyileşmeyecektir. Öncelikle bakalım bizde topuk dikeni neden oluşuyor? Topuk dikeni, topuk kemiği ile taban çukuru arasında oluşan kemik benzeri kalsiyum birikintisidir. Sıklıkla topuğun önünde başlar ve daha sonra ayağın diğer kısımlarını etkiler. Genellikle yarım santim boyundadır, bu yüzden çıplak gözle görülemez. Topuk dikeni, dinlenme halindeyken sessiz kalan ancak hareket edildiğinde kendini hissettiren ağrılarla belirti veren ve günlük hayatta kişinin hareketlerini kısıtlayan bir sağlık sorunudur. Topuk kısmında çivi ya da taş olduğu hissini verir. Topuk dikeni, ayak taban zarının topuğa yapıştığı yerde oluşur. Topuk dikeni için oluşturduğumuz risk faktörlerinden bir tanesi de topuk yakındaki bağlara ve sinirlere aşırı stres uygulayan yürüyüş anormallikleridir. Özellikle sert yüzeylerde tempolu yürüyüş ve koşu bunun ana nedenlerindendir. Aşırı kilo ve obezite, aynı zamanda uyumsuz ve kötü giyilmiş ayakkabılar da buna neden oluşturan risk faktörlerindendir. Bunun haricinde kadınlarda daha sık görülmektedir. Topuğa darbe almak, ayak burkulması gibi nedenler, şeker hastalığı, günün çoğunu ayakta geçirmek, sık sık ve kısa süreli aşırı fiziksel aktiviteler yapmak, düz tabanlık veya yüksek ayak kemerine sahip olmak, çok sıklıkla topuklu ayakkabı giymek, ilaveten ilerleyen yaş da ana faktörlerdendir. Sevgili dostlarım, iki şekilde tedavi yöntemlerinden bahsedeceğim. Birincisi tıbbi yöntemler, ikincisi de alternatif tıbbın önerdiği yöntemler. Bunlardan biri buz tatbiki, iltihabı baskılayarak ağrı ve şişliği azaltmaya yardımcı olur. Ortez kullanımı. Bu amaçla kullanılan halka şeklindeki tabanlıklar topuktaki baskıyı almak için ayakkabının içine yerleştirilerek kullanılır. Darbe emici spor ayakkabı giymek, ayaktaki yumuşak dokulara uygulanan basıncı hafifletmeye ve ağrıyı azaltmaya yardımcı olur. Antiflamatuar ilaçlar, iltihabi süreci baskılayarak şişliği azaltmaya yardımcı olur. Ekstra korporeal şok dalgası tedavisi.
Yüksek enerjili ses dalgaları ilgili bölgeye yönlendirilerek plantar fasyadaki hasarın iyileşmesi teşvik edilir. Proloterapi, hasarlı yumuşak dokuya tahriş edici bir ajan enjekte edilerek iyileşme süreci uyarılır. P R P yöntemi, kişinin kendi kanından elde edilen doğal bir madde topuk bölgesine enjekte edilir. Bu uygulama doku iyileşmesini hızlandırır. Akupunktur, vücudun belirli bölgelerine batırılan steril iğneler ya da lazer ışınları vücudun iyileşme ve tamir mekanizmalarını uyarır. Steroid enjeksiyonları, etkilenen bölgedeki şişliği ve ağrıları azaltır. Antiinflamatuar ilaçların yeterli olmaması durumunda kullanılan güçlü ilaçlardır. Ameliyat, nadir durumlarda topuk dikeni çıkarmak için ameliyat gerekebilir. Çoğu olguda diğer tedaviler yeterlidir ve ameliyata gerek kalmaz. Bunun haricinde bol miktarda istirahat, gece ateli ve alçıları, germe egzersizleri ve fizik tedavi. Gelelim alternatif tıp yöntemlerine. on beş yirmi tane kara üzüm çekirdeğini havanda döverek topuk dikeninin olduğu bölgeye bağlamak. Lahana yaprağının içine domates rendeleyerek topuğa sarıp bir iki gün bekletmek. Arpayı kırıp saf doğal zeytinyağı ile bulamaç yapıp sıcak bir haldeyken her akşam topuğa sarıp iyileşme sürecini beklemek. Herkesin çoğunlukla hemfikir olduğu yöntemlerden bir tanesi de domates bağlamak. Nasır bandı ve kantaron yağı ile de iyileşenler vardır. Sülük tedavisi de sonuç veren alternatif tıp yöntemlerinden bir tanesidir. Bamya haşlayıp bağlamak, kına yakmak, sıcak suda bekletmek yine çözümdür. Yine yatmadan önce uygulayabileceğiniz bir yöntem, iki yemek kaşığı Vicks, iki tatlı kaşığı süzme bal, bir yemek kaşığı hakiki zeytinyağını bir kaba koyup karıştırıyorsunuz. Bu karışımı üçe bölüyorsunuz. Ayağınıza uygulamadan önce topuğunuzu sıcak suda bekletiyorsunuz ve üçte birini ayağınıza sürüp çorabınızı giyip üç gece bu şekilde yatıyorsunuz. Şifa bulanlar çok fazla. Dikenli eşek inciri denen bir bitki vardır. Onun yaprağının dış kısımlarını, dikenlerini bıçakla temizleyeceğiz. Tavada közleyeceğiz. Daha sonra ikiye ayıracağız. Dayanabileceğimiz sıcaklıktayken ayağımıza uygulayacağız. Akşamdan sabaha sarıp bekleteceğiz. Böyle birkaç sefer tekrarladığımızda inşallah iyileşecek. Beyaz lahana yaprağının yeşil olanını tercih ediyoruz. Haşlıyoruz. Dayanabileceğimiz sıcaklıkta içine bir tatlı kaşığı kaya tuzu, şap, ezerek tuz haline getirerek katıyoruz. Bir tatlı kaşığı zeytinyağı ve bir tatlı kaşığı bal ile ayağımıza ağrıyan kısmına gelecek şekilde sarıyoruz. Bir poşet geçirip sarıyoruz. En az iki saat ayağımızda kalıyor ve iki hafta içerisinde inşallah iyileşiyor. Yine şifa bulanlardan bir yöntem, çekirdekli pul biberi havanda dövüp topuğa sarıp yatıyorsunuz. Bu şekilde de topuk dikeni şifa bulabiliyor.
Sevgili dostlarım, ben sizlere bu yöntemleri verdim ama biliyorsunuz ki herkesin bünyesi farklı. Birinin şifa bulduğundan diğeri şifa bulamayabiliyor. Umarım bu anlattıklarımdan bir tanesi sizin için şifa olur. Çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Videomu beğendiyseniz beğen tuşunu tıklamanızı, bildirimleri açmanızı ve hala abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Sağlıcakla kalın, hayırlı günler dilerim.